Merhaba, bir gün bir deli akıl hastanesinde kaçar ve bir sinemaya girer. Sinemada bir film oynamaktadır. Filmin başrolünde çok ünlü bir aktör vardır. Deli, filmi izlerken çok heyecanlanır ve birden ayağa kalkar. Salondaki herkese bağırır. Sakın o adamı izlemeyin, o çok tehlikeli. O benim doktorum. Beni buraya hapsetti. Salondakiler şaşırır ve deliye bakarlar. Deli devam eder. Evet, o benim doktorum. O çok kötü bir adam. O bana hep iğne yapar. Bana elektrik verir. Salondakiler iyice korkarlar ve sinemadan kaçmaya başlarlar. Salonda sadece deli ve filmdeki aktör kalır. Deli aktöre bakar ve gülümser. Aferin. Çok iyi oynadın. Seni alkışlıyorum.